Geciktin Ao Shin. Yedi yıl geciktin. Bir savaş daha Ao Shin. Kazanacağım. Ao Shin, bir imtihan daha. Hazırım. Bütün zorluklara hazırım Ao Shin. Yine çık karşıma. Benim üstümde değilsin Aurelion Sol. Sana eğilmem. Aurelion Sol, sahtekar. Bir ejderi ifade ettin Brand. İntikamı ağır olacak. Suistimal burada bitiyor Brand. Yaşam ejderi tekrar huzuru buldu. Bir ejderin gücü sokak kavgasında harcanmaz Sett. Ejderlerin yüz karasısın Sett. Ejderinin lütfu sana yetmemiş Sett. Sen bir lütfa kondun Ashe ama ben kendimi kanıtladım. Belki şimdi yayın daha güçlü ellere geçer Ashe. Shyvana, ustalara benziyorsun ama onların gücüne sahip değilsin. Ejder içimde kopan fırtınayı gördü, kudretin anahtarını verdi. Yıldırım ateşi! Adaletten bir habersin. Alçaklar bir daha ejderin onurunu çiğneyemez. Yeminim olsun. Fırtına ejderinin kudreti damarlarımda dolaşıyor. Ejderin lütfu. Kötülük fırtınada devrilir. Ejderin fırtınası alçakları alt eder. Hainler, yağmacılar, ejder avcıları. Fırtınam hepsini yıkacak. Bir ejdere hakaret, adalete hakarettir. Adalet gürlüyor. Ustamın kudreti yenilmez. Fırtına kopmadan önce toplanır. Rüzgarın gücü. Fırtına vaktine hazırlık. Yıldırım gibi akarım. Ejderlerin iradesiyle. Bedenim kuvvetli, ejder daha kuvvetli. Ao Shin, gücün her yerimde gürlüyor. Ao Shin, yumruğuma fırtınayı işle. Bu yumruklar hizmetinde.
Ejder'in lütfuyla zafer bizim olacak. Ah! Terbiyeni vereceğim. Şimşekten yumruk. Alçak. Yıldırımlarda yürü, ejderden kork. Yıldırımın ejderi beni seçti. Ben her fırtınaya dayanırım. İmtihanların hepsine göğüs gerdim, Aoshi'nin gözünden düşmedim. Hika! Durgunken bulut toplarım, bir adımımla fırtınayı koparırım. Kutsal topraktan aziz dağlara, kasırga düşmanı her yerde bulur. Yıldırımların kudretine karşı durabileceğini mi sandın? Sende ejderin lütfu var mı? Şahsen bende var, söyleyeyim. Gerçek ejderleri utandırıyorsun. Alçak ejder büyücüleri, o gücü hak etmiyorsunuz. Yapabiliyor mu? Ejder ustalarının yolunu kesen cezasını çeker. Tam! Ya! Adaletin fırtınası her yerde kopabilir. Adaleti getirmek için seçildim. Bunun için çalıştım. Fırtına seni yıkacak. Aoshin ustam için. Aoshin'in hasımlarına gazabın yumruğu inecek. Ha! Kasırgaya kapılıp gideceksin. Bir ejderin hiddeti dinmez. Yumruklarım da. Başaramadım. Sen yaygaradan ibaretsin. Ben kasırganın hiddetiyim. Heh, disiplin yoksunluğu. Geri alçak! Ejderin fırtınası gürlüyor. Düşmanlarımı fırtınanın hiddeti terbiye edecek. Ha! Fırtınaya kimse karşı koyamaz. Seçilmişine de. Bütün alçakları ezip geçeceğim. Aoshi'nin emri budur. Yumruk yağmuru. Şimşek çakar. Ya! Fırtına ejderinin gazabı geliyor. Hekoa! Aoshin Usta'nın gazabı alçakları boğar.
Kendimi kanıtladım. Kendimi kanıtlamak için bir dağa tırmandım. Zirvede bendim gök gürültüsü. Ejder'in gücü yok oluşa karşı bir siper. Ejder rüzgarının gücü sonsuzdur. Gazap! Ben ejderin iradesiyim. O irade yenilmez. Ejder'in siperi. Ya! Bir ejderi daha yozlaştırmalarına müsaade etmem. Yeminimdir. Heka! Gücü kaybetme! Ejder görüşünün üstüne yok. Yapma ya. Bir hatam mı oldu acaba? Tutun! Aoşin için. Ustam beni affet. Devam et. Yumruklarım gürler, kötülük susar. Ejderler adına. Alçaklar fırtınaya kapılacak. Heko! Şimşek ve kudret. Kim ki alçaklık yapar, fırtına onu toz eder. <laughs> Gürle, gürle, gök gibi gürle. Kudretim alçakları ezip geçecek. Sıkı dur! Benim fırtınam kutsal toprağı ezeni, ejder kudretini lekeleyeni mahveder. Yıldırımı hisset. Yumruk kasırgası. Bedenim silahımdır. Kıran kasırga. Rüzgarın hiddeti. Yıkım yağıyor. Hı. Fırtınanın gücü. Oh. Benimle. Alçakları gözümden kaçırmam. Ejder hızıyla. Ejderin gücü, ejderin hiddeti. Yumruğumla esip geçerim, şiddetimle ezip geçerim. Ejder gürültüsünden duyamadım seni. Heko! Aoshi'nin yardımıyla daha güçlü döndüm. Ejder güçlerimle boy ölçüşemezdim. Adalet fırtınası estireceğim. Teslim ol, bağışlan. Ben yaşadığım müddetçe ejderlerin onuru lekelenemez. Onun gücü benim yumruğum.
Gök gürlüyor. Göğün gücü. Tetikte olmak gerek. Buradayım. Atacağım dayağı bin rüzgar sığar. Fırtınayı kolla. Semirmiş bir sürüngensin anca. Kutsal kudret. Aoşin gözümü açıyor. Hayat ejderi kötülüğün oyununa geldi. Bir daha asla.